Pota Altı YouTube kanalının ilk maç vlogu. Evet, Muhammed gelmiş. Ufak bir bekletme sonrası. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Yine günlerden bir gün Emre'yi bekliyorum arkadaşlar.
Oo. Ufacık bir bekletmeye.
Emre e, bu biraz idare eder, getirebilir.
Ama su getirdim sana.
Emre dakik olduğunu söyler ama inanın ki çok da dakik değildir ya.
Ben çok geç kalmam ama
Kalırım ama.
vaktinde de çok gitmem ama bir şekilde takılacağız. Dur.
Emre'nin şey huyu var. Kendi fikrini çok güzel allayıp pullar. Bak. Geç kalıyor diyorum. Çok da geç kalmam da fazla vaktinde de gelmem. <laughs> Geç kalıyorsun işte.
<laughs> Ona çıkmaz, o başka bir şey çıkar da.
Ee, peki kardeşim.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Ben de tıraş olacaktım da dün çok üşendim biliyor musun ya?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benimki daha zor. Çok böyle merkezi bir yerde. Arabaya park yeri bulmak oldukça zor. E, arabasız gitsem bir de oradan minibüsle gel git falan, insan tıraş olası gelmiyor burada yani, öyle söyleyeyim. Kendi berberimden de kuaförümden vazgeçemiyorum. Dün artık dedim mecbur gideceğiz yani.
İyi yapmış.
Yarın vlog vlog çekeriz.
İyi yapmış. Ben pazartesiye bıraktım galiba. Ben de program öncesi olurum.
E senin çok bir şey olmuyor zaten. Senin çabuk kestiriyorsun.
Ben rahatsız oluyorum ya. Şey yapıyorum da bakalım.
Ya aslında ben de rahatsız olmuyor değilim de gitmesi çok zor geliyor. Çok üşengeç bir adamım ben. <laughs> Anladığınız üzere.
Senin sıklığın kaç şimdi? Kaç hafta gün?
Abi hiç emin değilim ya. Senin gibi öyle tutmuyorum yani.
Ben, benim mesela şu an yirmi altı gün oldu. Ben genelde yirmi sekiz, yirmi beş yirmi sekiz arası gidiyorum.
Bak ben bir dahakine...
Ama ben ucuz olduğu için sürümden kazanıyorum. O yüzden sık gidebiliyorum.
Sen ne kadar tıraş oluyorsun abi?
İşte elli lira altmış lira.
Abi nereden oluyorsun? Kasap mı tıraş ediyor? Nasıl yapıyorsunuz bunu ya?
Valla programa çıkıyoruz her hafta en azından.
Ya yok canım, güzel de oluyorsun yani de. Ya ben yüz yirmi liraya tıraş oldum. Geçtiğimiz oluşumda yüz yirmi olmuştum.
Zam mı gelmiş?
Bu sefer çünkü bak son altı yedi gidişimde asla aynı parayı vermedim.
He, her seferinde mi zam oluyor?
Her seferinde on lira yirmi lira, on lira yirmi lira.
E normal. Normal.
Bu sefer yüz yirmiye yüz yirmi gittim abi.
Aa.
Bak <laughs> enflasyonu burada, enflasyonun yükselişinde bir durum var.
Ah. <laughs> Berberden öğreneceksin derler yani gündemi gündemi. Tamam, bu ekonomiyi de oradan öğreniyorsun.
Bu arada ben oradayken bazen böyle insanlar geliyor. Ne kadar diyor, gidiyor böyle işte elinde çantalı mantalı. Kim bu diyorum. Bunlar diyor herkese sorup enflasyonu ölçüyor diyor.
Aa.
Böyle insanlar var ha. Değişik. Bu da, bu da böyle bir anımızdı.
Enteresan.
<laughs>
Enteresan. Videoyu da hiç açmamışım değil mi deminden beri?
Yapmıştık onu bir kere görmüştük.
Az önce bir korkudan baktım süreye de neyse açıkmış. Gidiyoruz.
Olmadı. Aa bak bak bak. Kim geliyor? Takım yakaladık. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Otobüs.
<laughs> Tam da klimayı açtım. Evet, şu anda bir saat yirmi dakikalık yolumuz var.
Evet, benim arabadan inip başka bir arabaya bindik.
Bakalım.
Tabii benim araba otomatik vites doksan dokuz model Golf dörttü. Bak bu arada Golf dört demişken Göktuğ başta da Golf üç vardı biliyor musun?
Aa, hatırladım, Samsun'da görmüştük.
Aa, Samsun'da böyle lacivert.
Evet.
Tam, tam öndekinin aynı rengi lacivert. Yeni kontratla almış mıdır yeni güzel bir araba ha?
İnşallah.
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 Daha iyilerine binsin kardeşim.
Kesinlikle. Senin bu araba ve ayakkabı
Bak ben de garip şakasız detay takıntısı var.
var, var.
Hani direkt olaya değil de <laughs> daha böyle detayları arama ya da bulma belki de var.
Enteresan şeylere takılabiliyorsun gerçekten.
Öyle bir gerçek var, kabul ediyorum.
E bir taraftan ben de saçma istatistiklere takılabiliyorum. Aslında bir yerden şey yapıyoruz.
E yani benzemişiz işte.
Evet.
Körle yatan şaşı kalkıyor.
Bu yönden sen bana benzemiş olabilirsin. Çünkü ben daha takıntılıydım aslında. Böyle saçma sapan istatistik bulma açısından.
Aa bak benim mesela benim ben istatistik konusunda falan iyi değilimdir. Öyle dip şeyi araştırmam ama baktığımda farklı bir şey yakalarım yani.
Ama senin de bu konular.
Tabii biri ayakkabıyı değiştirdiyse yakalarım. Farklı şeyler var. Göktuğ'un arabasını gördüm. Kaç otuz saniye falan mı gördük? Önümüzden geçti bir kere sağ sola değil mi?
Yani hakikaten birkaç saniyedir ya. Şu an nereden aklına geldi be adam?
Yanlış hatırlamıyorsam Golf üç. Yani Golf iki mi Golf üç? Golf dört olmadığını hatırlıyorum sadece.
E öyle bir şeydi, öyle bir şeydi, ufaktı.
Abi şimdi o arabadan inip bu arabaya bindik. Biraz kalite farkı epey hissettirdi. İyi hissediyorum kendimi.
Bakalım. Şu an dediğimiz gibi seksen doksan dakikalık bir yol var da tabii <laughs> şu anda Google, Google'a göre.
Hangi seksen hangi doksan hocam? Emre'nin şoförlüğü yok. Buradan anlayabilirsiniz bak. Yalo, şey İstanbul'a gidiyoruz ya.
Abi ben Google'a göre diyorum şu anda. Google böyle söylüyor da tabii saat şu anda on dört kırk bir.
Google. Orası. Saat kaç hocam? İnşallah beş kırkta orada olsak yeter.
üç saat diyorsun.
Yani çünkü bugün abi bugün büyük miting var İstanbul'da.
Yok canım. Ya mitingi de koyacak başka gün mü kalmadı ya? Ah.
Ya evet.
Yarın yap.
Ya yarın e, Cumhuriyet kutlamaları var canım.
Yarın da Cumhuriyet Bayramı. Allah.
Onlar var.
Biz bu arada burada da söyleyelim. Programda bayramı kutlamayı nasıl unuttuk ya?
Ama ortak çok uzak kalmış canım.
Ya kabul. Daha
Yani neredeyse bir hafta varken yani. Hani kaç beş gün varken yani.
yok canım. Şimdi dört gün beş gün olayına girmeyelim. <laughs> dört gün vardı.
<laughs> Kabul çünkü çarşambaydı değil mi?
Çarşambaydı.
Dört gün. Ben salıya göre hesapladım.
Doğru. Onu hatırlamamız lazımdı. Bu vlogu büyük ihtimalle pazar günü paylaşırız diye düşünüyorum. O yüzden şimdiden buradan Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılı, yüz, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu mutlu olsun diyelim.
Abi hepimizin abi kutlu olsun. Ben de çok e, bugün iş yerinde müziklerle falan kendi kendime motive etmeye çalıştım. Sonra yüzüncü yıl marşı biri dedi ki Kıraç'ın çok güzel olmuş dedi, tamam mı?
Ben beğendim ya.
Ya yok abi ya.
Aa, çok çok güzel olmuş.
<coughs> Ya dinle yani şöyle onuncu yıl marşı gibi söylemezsin yani. Mesela hiçbir statta söylenmez yani. Ben sanmıyorum. Kimsenin ağzına pelesenk olacağını da düşünmüyorum mesela yani.
Valla ben
Yani ben seneye yüzüncü yıl marşını kimse çalacağını düşünmüyorum abi.
çok kişi yapmış bu arada yüzüncü yıl marşı. En çok Kıraç'ınkini beğendim ben açıkçası.
Tabii tabii. Ben dinlemedim. Norm Ender yapmış, onu dinlemedim.
Ee, Tarkan'ınki vardı, bir dinledim.
Yani ben de o kötü ya.
Yok yani, yani çok hoşuma gitmedi.
Tarkan değil de ben dediğim gibi ben Kıraç'ınkini beğendim açıkçası. Şeyi de hoşuma gitti. Hani, hani statta söylenmez diyorsun. Aslında bir takıma bile uyarlayıp söylersin böyle.
Bak takım ayarla söyle ama sözler çok
Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin yüzüncü yıl marşı edasında böyle loy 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 falan olmuş böyle.
kabul ama işte o ağzı dolduran cümlelerin hep böyle sonları A'la E ile bitmesi gereken yerlerde sulhla bitiyor. Sen onu nasıl söyleyeceksin beste olarak?
Yo, yaşa varol Türkiye mi diyor? Öyle bir şey diyor galiba.
Ya bir yerde sonuna bir şey de sulh yapıyor falan.
O da var ol demiyor da var ol diyor ama güzel, ben bilmiyorum, beğendim ya. Fena değildi açıkçası.
Abi onuncu yıl marşının üstüne galiba gelmeyecek.
Abi o başka bir şey canım.
Gelmez yani.
Yoksa şu an devlet de yapmış. Yeni bir yüzüncü yıl marşı yapmış resmi. Ben onu da beğenmedim mesela.
Daha benim beğendiğim çıkmadı yani. Ya günümüz şarkılarından zaten nefret ediyorum. Üstüne bu tarzda yüzüncü yıl marşı da kabul edilebilir değil.
Kıraç rock yapmış. Sen çok rock, ben, ben rock severim o yüzden hoşuma gitti.
Bu arada yani Anadolu rock ben de severim. Abi ben Ahmet Kaya, Cem Karaca, Barış Manço, efendime söyleyeyim Haluk Levent zaten yanında. Severim ben yani Anadolu rock. Hoş olur.
Dur bakalım.
Sevdiğim bir tarzdır yani. Ama inşallah şu an çıkıyoruz.
Bu arada hava da çok güzel denk geldi ha.
Abi hava enteresan güzel. Tabii ki bu dönem için kötü.
Ha orası öyle.
Ama çok iyi de bir hava var yani.
Genelde hani şey olur ya.
<clears throat>
yirmi dokuz Ekim kutlamalarında çocuklar buz kesti, ıslandılar <laughs> falan diye haberler çıkar.
Bak bu konuda da bugün çok tweet attım. Dünden beri bayağıdır tweet atıyorum. Abi ya yüzüncü yıl kutlamaları ya da yirmi üç Nisan kutlamaları, abi bandolar geri gelsin. Sokak yürüyüşleri geri gelsin. Yani yirmi üç Nisanlarda vesaire statlarda olan kutlamalar, koreografiler. Abi biz bir yapardık var ya. Mesela Yalova Lisesi'ndeyken bir bando takımı yapardık böyle. Bütün Yalova'yı gezerdik. Rampam rampam vururduk böyle. Öyle caddelerin arasına çıktığımızdaki o coşku, o duygu. Çocuklar camdan çıkar. Muhtemelen çocuk oradan camdan bakıp onun hayalini kuruyor. Ben ne zaman yapacağım diye yani.
Hmm.
Hani bunlar nasıl olmaz, aklım almıyor benim ya. Bak kabuldü, eziyetti, çekiyorduk ama ya baba bu güzel bir eziyet yani. Hani keyifli bir eziyet yani ama bunları çekmek güzeldi. Kartonlarla yirmi üç Nisan yazardık. Farklı farklı desenler çıkarırdık vesaire. Ya bunlar inşallah geri gelir çünkü bunlar milli duyguları yaşatmak adına bunlar çok önemli. Şimdi sen hepimiz eleştiriyoruz. Z kuşağı iyi gelmiyor. Hani kaliteli şekilde gelmiyor. Nasıl gelecek abi? Kendi başına büyü demişsin adamlara, büyüyorlar işte ya. Bu ben bunların geri gelmesinden yanayım. Allah inşallah nasip etsin bir daha yani.
Ama ben de dediklerine aslında katılıyor gibiyim. Çünkü ben de yaparken hiç sevmezdim.
Evet, yaparken sevilmiyor ama bunu şey yani bu milli duygular aşılanıyor insana yani.
Burası geniş araçmış ama.
Bana en sağ dediler.
Arkaya bir marş koyayım şimdi. Dın dın dın.
Arşileri Osman Gazi Marşı var mı ya? <coughs> Evet arkadaşlar, Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Şu an iki yüz lira gösterdi. Güzel.
Zam gelmiş ya bu arada.
Yok. O zammı iptal ettiler hocam.
Ha.
Onu da gördün değil mi?
Abi gördüm. <laughs> Yani ısıtmayı gösterip ya da, ya da tekrar neyse.
O zammı iptal ettiler. Onu şey Ocak'ta yapacağız.
Evet. <laughs>
Şimdi geçin bak.
Benden benden.
Bu seferkilerin yarısı benden.
Ah be abi, ne gerek var böyle şovlara ya. Ah.
Ya şov değil abi, adamlar yapılan zammı geri çekiyor. Size de beğendiremiyoruz kardeşim. Zam yapıyoruz der. Zamı geri alıyoruz yine de.
Vay, Kocaeli Halk Otobüs.
Karşileri. Bu arada bu köprünün verimli olduğunu söyleyeyim. Köprünün en büyük avantajı abi vaktini satın alıyorsun. Tamam, olay bu yani. Hani vaktine veriyorsun parayı. Yoksa yan tarafta İDO var zaten. yüz otuz yüz kırk lira civarında seni karşıya elli dakikada geçiriyor.
Aynen.
kırk beş elli dakikada değil mi?
Yo, burada yarım saat falan sürüyor.
Eskihisar mı diyorsun?
Aha. İ- İ- İdo, İdo Negmar hem ucuz aslında, Negmar falan hem ucuz.
Tabii Eskihisar biraz daha düşük sürüyor. Negmar daha tercih edilir bu arada.
Aynen öyle.
Eskihisar topçular hattını kullanacaksanız Negmar'ı ben tercih ederim.
Vay be. İlkan Karaman geldi ha. Şu dün köprüden şey atmış ya, video atmış.
Oo. Abi İlkan Karaman çok büyük olaydır yalnız ya. Onu söyleyelim yani. Hani acayip fark yaratır yani. Sırtı dönük, içeri dışarı, hareket, hareket.
Abi yani abi ben çok şaşkınım yani İlkan transferine. Gerçekten T B L'ye geleceğini hiç beklemiyordum.
Bak bu arada da Deontay Watkins'i kulübü geri çağırmış. O ülkede herkes, bütün oyuncu, bütün Amerikalılar ya da yabancılar geri çağrılmış.
Ha.
Tabii. Ee, tabii ki Deontay gitmek istemiyor. <coughs> Ama mecbur gidecek. Oradan çıkmaya çalışacak. Şunu söyleyeyim, çıkarsa geleceği ilk yer Çayırova.
Oo, yani bir prensip söz kesme mi var?
Söz, söz kesilmesi işte hani. Prensip demeyelim de bir söz kesilmiş yani. Hani çıkarsa Çayırova'ya gelecek. Çayırova'da İlkan'ı aldı. Birkan Batuk ismi geçiyor Çayırova için. Ee, yani şu an artık boşta olan bir Doğuş Balbay kaldı. Kim kaldı başka Emre?
Vallahi ha, çok kariyerli Süper Lig oyuncusu olarak bilmiyorum. Daha vardır belki bir iki tane de. O listeyi bizim çocuklar paylaşıyordu ama şu an benim de aklımda yok. Ya bilmiyorum, oradaki en büyük isim İlkan'dı bence ya.
Kabul ederim.
Yani Cidden acayip bir hamle. Çok merak ediyorum. Çünkü ya İlkan Karaman'ın T B L için yani çok ütopik bir oyuncu olduğuna inanıyorum. Şu anda o yüzden çok heyecanlıyım.
Evet.
Yani onu yorum, onu konuşacak olmak, onu yorumlayacak olmak bile beni heyecanlandırıyor şu anda.
Este-, estetik. Verir değil mi bize her hafta bir iki posterdi, smaçtı.
Verir ya.
Devam kesinlikle.
Diante dedik İlkan. İlkan dediğim gibi yani hakikaten her hafta böyle bir yirmi sayılar, on üç, on dört reboundlar tarzı tuhaf istatistikler falan olabilir. Ya ben Tayvan'da gerçekten devam edeceğini düşünüyordum ya da bekliyordum. Şaşırdım.
Yani ben T B L'ye gelmeyeceğini kendisinden duymuştum. Ama e, demek ki iyi ikna edilmiş yani.
İyi kesinlikle. Ya bir de düşününce ya aslında Denizli'de, Samsun'da yani bu takımlardan İlkan Karaman sabaha kadar oynar mesela Süper Lig'de.
Hepsinde evet oynar. Doğru, doğru.
Hepsinde süre alır. Belki bir şehir tercihi yapmış da olabilir. Hani Çayırova, İstanbul neredeyse İstanbul Çayırova.
Hmm.
Biz de şu an Çayırova yakınlarındayız. Yani şimdi belki Denizli'ye, Samsun'a gitmem. Yani tamamen farazi tahmini konuşuyorum şu an. Sesli düşünüyorum. Belki o şehirlerdense işte hem Çayırova'da oynayayım. İşte Fatih Hoca'yla tanışıklığı var. Bakalım. Ya hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Ben bir bu ligin dediğimiz gibi takipçisi olarak gerçekten çok sevindim.
Ben çok heyecanlandım akşam. Ben de.
Bakalım sonsuz başarılar. Dediğimiz gibi şu an Çayırova yakınlarındayız galiba.
<clears throat> Fenerbahçe maçı oynanıyor şu an Iğdır'la.
Aa o maç. Bakayım bir taraf.
Fenerbahçe en son iyi bir sayıyla kazanıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
on sekiz sayı farklı öndeydi Fenerbahçe. Çok sürpriz mi? Yani bir taraftan Fenerbahçe'de Fenerbahçe biraz tutarsız bir takım tabii ki kabul edelim ama yine de Iğdır'ın üst üste üçüncü yenilgisi mi geliyor? Siz zaten bu vlogu izlediğinizde sonuç belli olmuş olacak ama biz de hemen bir şekilde bakalım.
Hocam sen yola da bak.
Yol şu an şey açık. G P S açık.
Güzel.
on altı kilometre bir şey yok.
Çünkü biz buraları hiç bilmeyiz yani.
Yani galiba ikimiz hiç gitmemiş olabiliriz bu arada.
Buraya hiç gitmedik. Ben hiç Akatlara gitmedim ama.
İstanbul'a da ikimiz hiç gitmemiş olabiliriz. Hiç gittik mi?
İkimiz baş başa mı?
Aha. Of, öf. Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe deplasmanda Iğdır'ı seksen dört altmış sekiz mağlup etti.
Benim tahminim Fenerbahçe'ydi.
Sen Fenerbahçe demiştin. Tebrikler. Iğdır üst üste üçüncü mağlubiyetini aldı. Ve Fenerbahçe için çok iyi bir galibiyet. Hamza'yı da götürmüşler, Hamza Mestoğlu'nda.
Abi ben Iğdır'ın En son kurulan kulüplere nazaran iyi bir takım kurduğunu ve bence şu an aldığı o dört galibiyette de keseyi iyice doldurduğunu ve hala rahat kredi istediği kadar tüketebileceğini düşünüyorum.
Değil mi? Hala cepten yiyor ama. Tabii belki sezona yapılan o flash başlangıç biraz camiada ligi tanımayan insanlarda beklentiyi arttırmış olabilir.
Tabii o olur.
Ama heh.
Iğdır'da mesela çok hakim değilse bu tarafa, bu lige, evet arttırmış olabilir.
Ama diyorduk yani gerçekçi olmak lazım. Ayakları yere sağlam basmak lazım diye. O yönden bakalım Fenerbahçe adına da Gökay iyi bench'ten gelmiş. dokuzda yedi ile oynamış Gökay Hacıoğlu. Güzel. Bakalım bakalım. Ve şu an abi de Gaziantep Bornova maçı başladı.
Bak şu an başladı mı? Kaçıncı periyot?
Hemen skora bakıyorum. İkinci periyot oynanıyor. otuz yirmi altı Gaziantep önde.
Ben bu maça ne demiştim?
İkimiz de Gaziantep dedik.
Hmm.
Bornova Gaziantep. Hadi bakalım. Evet, pota altı bu sezonun ilk şehir dışı maç vlogu için yollardayız şu anda. Pota altı olarak. Neredeyiz? İstanbul'a Sigortamnet Yalova maçı. Haftanın maçını izlemeye gidiyoruz.
Akatlara gidiyoruz. Ee, ilk defa şartlar <laughs> buydu. Araba, yakıt ve uygun zaman üçlüsü ilk defa denk geldi ve biz de bunu kaçırmadık.
Bakalım.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Tamam, tamam.
Peki.
Dediğimiz gibi <laughs> Ma- maçta yani, yani Akatlar'da olacağız.
Sağdan çıkıyorum ben, sen devam et. <laughs>
Beşiktaş Emlakçı Spor Kompleksi'nde olacağız. Maça gelen olursa bekleriz. Muhabbete, sohbete dediğimiz gibi. Görüşmek üzere. Bu ma- ve tamam gireceğiz.
Sağdaki çıkışa girin.
Sağdaki çıkışa girelim. Öyle değil mi? Evet, evet.
Evet. İnşallah. <laughs> Siz bunu izlerken biz de kaybolduk falan.
Yani bu böyle dedi ama inşallah öyledir.
Allah sağdan çık dedi.
Dediğimiz gibi vlogu da çekiyoruz en başından beri. İnşallah yarın Cumhuriyet Bayramı'nda da vlogumuzu paylaşmış oluruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Buradan sonra T B L'desiniz. Ne diyorsun? Yol keyifli ama biz Bluetooth bulamadık abi.
Evet. Biz nedense Yavuz Selim'den geçecekmişiz gibi bir şey düşündük ama aslında F S M'ymiş bizim güzergahımız.
Vallahi Yavuz Selim'i takip ettik, F S M'ye girdik. Yani yanlışlıkla bir şeyler oldu.
<laughs> İstanbul ya işte.
Evet, Anadolu'dan Avrupa'ya mı geçiyoruz? Kıta değiştiriyoruz. Kıta falan.
T P L'de
Kıtalar arası mücadele.
kıtalar arası derbi <laughs> mücadele.
<laughs>
Marmara derbisi.
Bunu böyle verebiliriz ha. Kıtalar arası mücadele.
Bu arada buraya kadar iyi geldik abi bence. Şu an köprü trafiği olur, bu normal yani.
Ya ben bu trafiği çok daha önce bekliyordum. Ona dayanarak iki üç saat sürer dedim. Ama buraya kadar iyiydi.
Ya. Ya.
Bu saatten sonra şu da fena değil yani. Ah be abicim, niye giriyorsun önümüze ya? altmış yedi Zonguldak.
Zonguldak.
Vay, Barış Emirhan Erdem'e selam.
Aa ortak sol tarafa bak. yüzüncü yıl kutlamasında bir sürü gemi var.
Nerede görüyorsun ya? Ha.
Aa yelkenli melkenliler var ya.
Bitmiyor. Bitmiyor. Evet, sonunda salona vardık. Saat kaç bu arada?
E, altı yirmi.
altı yirmi mi?
on altı yirmi.
on altı yirmi. Sen on yedi kırkta varırız diyordun ki varalı yirmi dakikada oldu yani.
<clears throat> Ama hiç trafik yoktu be abi.
Trafik yok ama
Ben miting falan, bu arada mitingi bu tarafta biliyordum.
ama ben Google'a güvendim. Her zaman güveneceksin zaten. Güzel. Çabuk geldik. Salonda şu anda, daha doğrusu pazar günü Çukurova basketle maçı varmış Beşiktaş'ın. Kadın basketbol takımının. O yüzden antrenmanları var. Sonrasında gireceğiz değil mi?
Ben de on dakikaya falan. Biz de bu arada beş dakika sonra girebiliriz galiba.
A- aynen öyle. Aynen öyle bakalım. Az sonra salona gireceğiz. Bakalım. Maçta görüşmek üzere. Maçtan görüntüler de sizlerle olacak.
Hoşçakalın.
Gerçekten çok modern bir salon girişi, öyle değil mi? Evet, salondayız. Maçın başlamasına otuz sekiz dakika var. Burada da iki tane değerli arkadaşımızla karşı karşıyayız. Birlikteyiz. Basketbol aşkımız Murat ve B S B ikide Yunus Emre.
Merhaba, nasılsınız?
Beyler, vloga hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri görmek çok güzel.
Murat, sen ne diyorsun? Nasıl gidiyor?
Yani her şey yolunda. Vlog'a da kalmak istemsiz.
<laughs>
Like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Güzel. Hadi bakalım. Evet, vlogu da kapatmayı unutmuşuz. Yani Yani yol yorgunluğundan gerçekten eve on, on, on buçuk, on bir gibi falan girdik galiba. Bayağı geç girdik. Yorgunluktan zaten evlere, evlere dağıldık. <laughs> Öyle olunca çekememiş, yani kapat, kapatamamışız videoyu. Buradan videoyu kapatmış olalım. Maçtan sonra İsmail Şenol'la görüştük. Yani küçüklükten beri benim en büyük idollerimdendir. Belki en büyük idolümdür şu anda. Hani tabii ki hani Murat Murathanoğlu'lar, belki üstadlar falan da vardır ama yani İsmail Şenol'un yeri ayrıdır. Onu görmek, işte bir fotoğraf çekilmek, tanışmak inanılmaz mutlu etti gerçekten. Yani sağ olsun çok e, klas, ince yaklaştı bize de. Ben heyecandan hiç programdan bahsetmeyi unutmuştum. Muhammed orada sağ olsun hemen dedi işte biz de bir program yapıyoruz Türkiye Basketbol Ligi hakkında diye. Oradan kendisi merak etti. Aa çok güzel falan, bana dedi işte mail atarsanız incelemek isterim, ben de bakmak isterim dedi. Tabii ki dedik, seve seve yani. Çok onur duyarız, gurur duyarız yani. Bakalım, gönderdim kendisine de. Yani inşallah beğenir diyeyim. Belki bir tavsiye tavsiyesi olur, belki bir başka bir şey olur. Ama yani tanışmak bile çok mutlu etti. Yani inşallah bir gün onun izinden oralara yürümek nasip olur diyelim ikimize de. Bu şekilde yani inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Yolda muhabbetimizi ettik, sohbetimizi ettik açıkçası. Karşılaşmanın heyecanından, stresinden çok fazla video çekemedik. Videoyu da çeken bir arkadaşımdan aldım. O yüzden görüntü kalitesi de birazcık bozuk olabilir. Ona kusura bakmayın ama inşallah yine böyle şehir dışına maç vloglarıyla devam etmeye çalışacağız. O yüzden videomuzu beğen, beğenmeyi unutmayın diyelim. Aynı zamanda son bölümümüzde, yedinci hafta konuştuğumuz bölümümüzde, bölümümüzde izlemediyseniz izleyip beğenirseniz çok seviniriz. Tabii ki de kanalımıza abone olursanız şahane olur, tadından yenmez. beş yüz aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Daha bir buçuk ay oldu kanalı açalı. beş yüz aboneye doğru ilerliyoruz. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacımız var. O zaman Salı günü programda görüşmek üzere ve tabii ki de tekrardan da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu ve mutlu olsun diyerek kapatıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.